Sevgili takipçilerimiz, sevgili dostlar. Bugün yüreği güzel, kendi güzel, çok kıymetli bir abimi ağırlıyorum. Bugün size Feridun Talayhan'ı tanıtmak ve sizinle tanıştırmak istiyorum. Kısaca ben bir Feridun Talayhan'ı tanımak istiyorum.
Iğdır ili Tuzluca ilçesi Ünlendi Köyü, eski ismi Demirhan Köyü'nde.
Demirkan köyünden, evet. Bugün baraj yapılıyor.
Şu an için baraj yapılıyor, istimlak edildi, baraj çalışmaları var.
Ee, evet. Evet.
İnşallah yöre halkımıza, devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı olur. Ben orada bin dokuz yüz kırk altı yılında dünyaya gelmişimdir. İlkokulumu köyümde okudum. Beşten mezun oldum. Küçüklüğümden beri atamızdan, babamızdan bize gelen şiir yazma genimizde var. Bize, ta, bize kadar geldi o gen.
Evet. Evet.
Oradan yola çıktım. Şiirle birçok şeyleri ben ifade ediyorum. Şiir yazmayı çok seviyorum. Yöre halkımı ve tüm insanlık alemini çok seviyorum. İnsanlar içerisinde şöyle acizane bir sözüm var. Diyorum ki insanları çok seviyorum ama insan olanları daha çok seviyorum. Benim hep özlemim vatanımdadır. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bir fiil oradan ayrıldım. İstanbul'a, Tahtakale'ye yerleştim. Bismillah ya Allah dedim. Oraya bir gecekondu ev yaptım.
Ta yetmiş sekizdeki İstanbul süreci orayla başladı.
yetmiş sekizde İstanbul süreci orada başladı.
Evet. Hayatı sürdürmek için çalıştın.
Çalıştım.
Herhalde emeklisin.
Emekli oldum. İSKİ'den emekli oldum.
Evet. Şiir yazmayı hiç bırakmadın herhalde. Doğru mu?
Şiir yazmayı benim bir fobim olarak gördüm. Onu bırakmadım. Şiir yazmayla beyin jimnastiği yapıyorum. Emekliyim. Boş oturursam şiir de yazmasaydım belki ben de bir çökerdim.
Çökerdin.
Beyin çökmesi olurdu bilgi şeyden.
Evet.
Şiir yazıyorum, devam ediyorum ve ölene kadar da kısmet olursa devam edeceğim.
Son nefesime kadar şiir yazacağım diyorsun.
Yazacağım.
Bütün şiirlerin bu mu, başka var mı?
Buraya getirmiş olduğum şiirler.
Yani yüz iki yüz tane burada şiir var.
Şiirler çok. Burada yüz tane var ama beş yüz altı yüz de evde var diyebilirsin yani.
Heh, evet. Şiir içeriklerin genelde sevgi üzerine, doğa üzerine, öğüt üzerine. Sana bir tane sevgi şiirim vardı. Okumanı rica etsem senden.
Evvela sevgi olmalı. Sevgi olan kalpte de kin olmaz, nefret olmaz, kötülük düşünülmez.
Evet. Evet.
Sevgi bir çiçeksin, özün mutluluk, toplumu yaşama bağlayan sevgi. Güneşsin, alemi edersin rüşan, karanlık geceye ışıksın sevgi. Herkes biliyor ki kalpte yaşarsın, aşkınla toplumu tümden sararsın. Saygı ile kardeşsin, ayrı değilsin.
Her zaman kalplerde, gönülde sevgi.
Şiir yazmak ne ifade ediyor?
Konuşmalarımızla ifade edemediğimiz manıları, sözleri şiirimizle ifade ediyoruz. Diyor ki sevgi güzeldir, birbirimizi sevelim, kaynaşalım.
Geceyi aydınlatır ışıktır diyor sevgi.
Işık, bir ışıktır bizim ufkumuzda.
Bu kadar şiiri kitaplaştıracak mısın? Nedir? Bundan sonraki hedefin nedir?
Bu şiirlerimi kitaba, kitaplaştırmak istiyorum. Bütün amacım ve niyetim odur. Toparlıyorum, bir kitaplık hazır. Şimdi o kitabımızı çıkarmaya çalışıyorum. Gayret bizden, rast getirmek Allah'tan.
Feridun Talayhan abimiz demin kısaca özgeçmişini anlattı. Sohbette dinlemiştim. sekiz çocuk var. yetmiş sekizden beri hem çalıştı hem çocuklarını da eğitmiş, okutmuş. Oradan da bir kısaca bir söz eder misin?
Şimdi çok şükürler olsun Yüce Rabbimle ondan yardım dilemek, ona sığınmak lazım. Yardım dileyip ona sığındıktan sonra istediğini veren odur. Ne istersen onu verir. Biz de güzel bir hayat, güzel bir geçim, güzel bir huzur istedik.
sekiz çocuk da zor olmadı mı?
Çok zorluklar da yaşadık.
Çocukları okuttun, yetiştirdin.
Zorluk çekmezsen başarıya ulaşamazsın.
Evet. Iğdır'la ilgili bir şiirim vardı. Onu da bir senin ağzından dinleyebilir miyiz?
Bu vatan hepimizin vatanı. Sınırları çizilmiş bir bütün yerde olan vatan satı hepimizindir. Milli birliğinle Türklerin ili, sende yazılıdır Türk'ün kimliği, Atatürk'ün ana vatan dediği, ben sana kurbanım vatanım Iğdır. Tuzluca'nın suyu, tuzun havası, Ağrı'ya yaslanmış Korhan yaylası, ünlendi köyün de Kızlar Kalesi, ben sana kurbanım vatanım Iğdır.
Köyünüzden bahsetmişken Ünlendi köyüne gelelim. Sizin kendi köyünüz, doğup büyüdüğünüz köyünüz. O köy baraj altında kalıyor ve köy boşaltıldı. Köy komple yok oldu şu an. Hatta ve hatta mezarları da taşındı. Ünlendi köyünün bu şekilde oradan kaldırılması, orada da bir köy oluşturulmaması sizi nasıl rahatsız etti mi?
Köyümüz kadimden beri bize atalarımızdan intikal eden, gelen bir köydür ve bizim yaşama yerimizdir.
Evet. Hı hı.
Orada büyüdük, orada yaşadık, orası besledi bizi. Bizim köyümüz baraj oldu, istimlak edildi ve biz bu köyümüzü yöre halkımıza feda ettik, ülkemizin, yöre halkımızın kalkınması için. Köyümüzü her ne kadar terk ettiyse de sevgisini kalbimizden silemeyiz. O sevgi bizde devam ediyor. Her sene köyüme gidiyorum.
Neler hissediyorsun bu son gidişinde? Nelerle karşılaştın?
Köyümün yıkılması, köyümün taşınması, o köyün yok olması elbette bizi üzen bir şeydir. Ama sevinçli yönü de var. Çünkü burası baraj olacak, su havzası olacak. Yöre halkımızı ondan hem sulama ürününü tarla sulayacak, ürün alacak, bol bereketli olacak ürünü.
Hem de içme suyunu temin edecek.
Tamam.
Onun için bu yönü de bizi çok sevindiriyor.
Normalde Türkiye'nin her yerinde devlet bu tür barajlarda istimlak yaparken bu köye en yakınında bir köy yapıyor. Sizde bu olmadı. Böyle bir girişim var mı? Böyle bir beklentiniz var mı? Talebiniz var mı?
Birinci olarak herkes her ne kadar dilekçeler verildiyse, yerde istenildiyse de Iğdır'dan yer yoktu ki bize oradan verilmedi, tahsis edilmedi. Herkes parasını alıp gittiğine göre yeniden muhtarımız müracaatta bulundu. Devletimizden borçlanma usulü, Kızlar Kalesi diyoruz, köyün üst tarafı. Hı hı. Orada köy orta malı olan bir yerimiz ve istimlak edilip muhtarlık tarafından alınan köy adına yer oldu. O alındı.
Alınmış mı?
Orada devletimizin bir çalışması var. Güveniyoruz. Güvencimiz sonsuzdur. Evlerimizin orada köyümüzün kurulacağına da ümitliyiz. Köyüm bizi senden soran olursa nereye gittiler? Ben de yaşayanlar gitti söylersin. Neden viran oldun soran olursa baraj aldı beni yıktı söylersin. Üstüme gel. Mezarları açıyorlar. Kimsesizim üstüme gel. Toprakları saçıyorlar. Kimsesizim üstüme gel. Kemikleri alıyorlar. Torbalara koyuyorlar. Tuzluca'ya gömüyorlar. Mezarımın üstüne gel. Burada gelmiyorsan bari mezarımızın üstüne gel de orada tanı mezarımı.
Evet. Adres veriyor. Tuzluca'ya geldi.
Adres ver.
Evet.
Tuzluca'ya gel.
Orada yatanlar adına da iyi bir ses olmuşsunuz.
Oraya onların adına siz
Tuzluca için yazdığınız bir şiir var.
yaylaların gül çiçek kekik kokuyor. Şirin derelerin çağlayıp akar. Ağustos aylarında dağlarında kar. Eksik olmaz senin Tuzlucam. Baharın bir başka, yazın bir başka. Seni gezip gören tutulur aşka. Dilerim Allah'tan huzurla yaşa. Yeşilliğin hiç solmasın Tuzlucam.
Feridun abi bizim köye de bir şiir yazmış. O da iki bin on iki miydi?
Celal Bey, sizin katkılarınız, çalışmalarınız köyünüzde oldu. Köyünde bir kanal getirdiniz, su getirdiniz, kapanan kanalı açtırdınız.
Bir kanal getirdi köye abi. Su, su kanalı. Evet. Evet.
Büyük bir çaba harcadınız orada. O köyü de çok sevdiğim için, halkını sevdiğim için oraya hitaben sizlere şey, şu şiirimi acizane yazdım.
<laughs> Sağ olasın. Evet.
Çevrende ekerek, çiçekli kenzek, her gönül arz eder köyleri görmek. Kelekli, sarabdal çağında gezmek, cennetten bir köşe Hadimli köy. İlim sahibidir kültürlü halkı. Çağdaş insanları onların farkı. Celal Karaali getirdi harkı, suyuna kavuştu Hadimli köyü.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına, yüreğine, kalemine sağlık.
Sizin de hayvanları da sevmek lazım. Hayvanları ait de olan bir şiirim var. Hayvanlar alemine şöyle bir baktım. Faydalı, zararsız hayvanlar gördüm. Öküzler besledim, ekinler ektim. Topluma faydalı hizmeti gördüm.
İnekler, koyunlar nice süt verdi. Yaşlıya, çocuğa, gence et verdi. Ülkeye ticaret kazançlar verdi. Topluma verdiği faydayı gördüm.
Galiba Kars Ardahan Iğdır üçgenine yazılan e, bölgemizi bütünleştiren bir şiirimiz.
Evet. Bunu da Kars, Ardahan, Iğdır Dernekleri e, Federasyonu'nun olduğu günden etkilendim.
Evet.
Böyle yazdım. Sevgim sizinle. Karslım, Ardahanlım, Iğdırlım, Karakoyun, Tuzluca, Güzel Çıldırım, Aralık, Susuz, Selim, Akyakalım. Gönlümde varsınız, sevgim sizinle. Arpaçay, Sarıkamış, Göle, güzel köylerin, şen olsun yurdun, yuvan, evlerin. Ata, baba yurdumuz, şanlı yerlerin. Gönlümde varsınız, sevgim sizinle.
İşte doksan ikiye kadar hepimiz Karslıydık. doksan ikide ayrıldık.
doksan ikide ayrıldık.
Ee, öyle olduk. Doğal olarak yüreğimizdeki e, Kars sevgimiz, Ardahan sevgimiz devam ediyor. Peki ben çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık diyorum. Ayağına sağlık diyorum. Ben seni tanıdığıma, seninle beraber bu sohbeti yaptığıma da çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Beni de konuk ettiğiniz için çok sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah. Sevginiz bol, ömrünüz bereketli olsun.